Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 7. sınıflarda ışığın madde ile etkileşimi ünitesinde son bölüm olan mercekler ve kullanım alanlarına bakacağız. Şimdi mercekler özellikle bizlerin günlük hayatta sıklıkla kullandığı aletlerde varlar. Ne gibi mesela? Dürbünlerde, mikroskoplarda, fotoğraf makinesinde birçok alette varlar ve bu cisimlerin özelliği özellikle ışığı kırmaları, hem de ışığı iki kere kırmaları. Çünkü bunlar küresel şekildeki cam ya da plastikten yapılmış olan malzemeler. Şimdi cam ya da plastikten yapılmış olan bu merceklere baktığımızda ışığı kırarlar ve bu saydam cisimler, unutmayın bunlar saydam, şekillerine göre ikiye ayrılırlar. Birincisi ince kenarlı mercektir. Diğeri, yani ikincisi kalın kenarlı mercektir. İlk olarak ince kenarlı merceğin tanımını yaparsak aslında çok net. Kenarları ortasından ince. İkinci olarak kalın kenarlı merceğe bakacak olursak kenarları ortasından kalın olan merceklerdir bu mercekler. İlk olarak ince kenarlı mercekle başlayalım. 1 ince kenarlı mercek. Zaten söyleyişten de çok belli. Kenarları ortasından ince olan merceklerdir. Ve bu merceklere baktığımız zaman farklı farklı şekillerde gösterilebilirler. Ne gibi? Yine hep kenarı ince olacak şekilde göreceğiz. Bu şekilde görebilirsiniz. Hilal şeklinde görebilirsiniz. Ya da sembolize olarak biz okların iki ucu yukarı ve aşağı bakan bir sistem olarak görebiliriz. Şimdi ince kenarlı merceklerin özellikle ve özellikle ışığı toplama özelliği olduğunu bilmemiz lazım. Özellikle ince kenarlar ışığı toplarlar ve büyütme özelliğine sahiplerdir. Bu anlamda büyütme özelliğine sahiplerse bir kere büyüteçlerde kesinlikle ve kesinlikle kullanılması gerekir. Peki ince kenarlı merceklerin bir çizimleriyle ilgili çalışma yaptığımızda karşımıza ne çıkacak hemen bir bakalım. Şekilde şu şekilde gösterilen eksen Asal eksen ve asal eksenin tam ortasına ben şu şekilde bir ince kenarlı mercek çiziyorum. Şimdi ince kenarlı merceğe paralel gelen, asal eksene paralel gelen ışık ışınları tam bir noktada toplanacak şekilde kırılmaya uğrar. Bu noktaya odak noktası denir. Az önce de söylemiştik ya, ışık ışınlarını bir noktada toplama özelliğine sahiptir. Dolayısıyla bu özelliği burada görebiliyoruz. Şimdi bu noktaya odak noktası demiştim. Şu uzaklığa da, yani mercekten odak noktasına kadar olan uzaklığa da odak uzaklığı diyoruz. O zaman tekrar şöyle görecek olursak ne dedik? Asal eksene paralel gelen ışık ışınları odak noktasında toplanacak şekilde kırılmaya uğrar. İkinci olarak bakalım bu kez odak noktasından gelen ışık ışınları ne olacak? Odak doğrultusunda gelen ışınlara bakalım. Hemen asal eksenimi çiziyorum. Asal eksenin tam ortasına ince kenarlı merceğimi çiziyorum. Hemen odak noktamı çiziyorum. Odak doğrultusunda gelen ışık ışınları bu kez de tam tersi asal eksene paralel olacak şekilde yansır. Şimdi en önemli özelliklerden bir tanesi bizler için özellikle ve özellikle ince kenarlı merceğe baktığımızda görüntüler bir kere düz ya da büyük görülebilir. Bu önemli değil. Düz ya da büyük görünür ama pardon, düz ya da ters görünebilir ama en önemli özelliği görüntünün büyük olması. Şimdi tekrar ince kenarlı merceğin özelliklerine bir bakarsak, ince kenarlı mercekler ilk olarak ışığı toplar, cismin görüntüsünü büyütür ve baktığımızda büyüteç olarak kullanılır. Peki cisimlerin büyütüldüğü başka yerler var mı? Evet var. Özellikle nedir? Mikroskop, teleskop dürbün, cisimlerin daha büyük görüntüsünü almak için kullandığımız aletler. Unutmayalım, mikroskopta ve teleskopta kat kat daha fazla üst üste ince kenarlı mercek koydukları için mikroskopta çok küçük cisimleri büyük görebilirim. Teleskopta çok uzak cisimleri, gök cisimlerini görebilirim. Bir de ince kenarlı merceğin en önemli olarak bizlerin hepimizin sağlığında kullanıldığı yer nedir? Hipermetrop göz kusurunun düzeltilmesinde. Hipermetrop nedir peki? Yakını görememe. Özellikle hipermetrop göz kusuruna sahip bireylerde görüntü gözün arkasına düşer. Ve görüntüyü, gözün arkasındaki görüntüyü ince kenarlı mercek sarı lekenin üzerine getirir. Bu şekilde göz kusuru düzeltilir. Unutmuyoruz, ince kenarlı mercek özellikle hipermetrop göz kusurunun düzeltilmesinde kullanılıyor. Şimdi geldik kalın kenarlı merceğe. 2 diyelim. Kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı mercek adı da üzerinde. Kenarı ortasından kalın olan mercek. Bu merceğe baktığımızda farklı şekillerde gösterebilirim. Bu şekilde gösterebilirim. Kenarları kalın olacak şekilde ya da daha eğik. Ama sembolize istiyorsam okların ucu içe dönmüş şekilde gösterebilirim. Kalın kenarlı merceklere aynı zamanda ıraksak yani uzağı gösteren mercek de denir. Peki kalın kenarlı merceklerin en önemli özelliği nedir dersek ışığı dağıtma özelliğine sahiptir. Yani özellikle ışığı dağıtarak geniş bir kısmı görmemizi sağlayabilir. Ve özellikle baktığımızda nasıl bir görüntü oluşur dersek şu bizim asal eksenimiz. Asal eksene hemen bir kalın kenarlı mercek çizelim. Kalın kenarlı merceğe asal eksenine paralel gelen ışık ışınları dağılarak uzaklaşır. Bu dağılan ışık ışınlarının uzantılarının birleştiği noktaya F yani odak noktası denir. Ve odak noktasından merceğe kadar olan uzaklığa da odak uzaklığı denir. Az önce de söylemiştik. Işığı dağıtma özelliğine sahipti kalın kenarlı mercekler. Aynı zamanda kalın kenarlı merceklere ikinci olarak şöyle bakalım. Yine bir kalın kenarlı merceğimiz olsun. Şurası odak noktası olsun.
Peki odak doğrultusunda gelen ışık ışınlarına bakalım. Odak doğrultusunda gelen ışık ışınları kalın kenarlı merceğin asal eksenine paralel olacak şekilde kırılacaklar. Bir aynaya girerken bir de çıkarken, yani iki kere kırılma olur merceklerde. Şimdi buradan yola çıkarak kalın kenarlı mercekler nerelerde kullanılır diye bakarsak, kalın kenarlı mercekler özellikle daha geniş alanı görmek istediğimiz el fenerlerinde, düşünsenize el fenerleri bir noktayı mı aydınlatır, geniş bir alanı mı? Geniş bir alanı. El fenerlerinde, araba farlarında, ışıldaklarda kullanıldığı gibi miyop yani uzağı görememe göz kusurunun da düzeltilmesinde kullanılır. Şimdi baktığımız zaman ince kenarlı ve kalın kenarlı mercek çok çok fazla yerde kullanılır. Fotoğraf makinelerinde hem ince hem de kalın kenarlı mercek var. Çünkü görüntü uzaklaşabilir de yakınlaşabilir de. Dolayısıyla günlük hayatta sık sık kullanılan aletlerdir mercekler. Tekrar söylüyorum. Mercekler ince kenarlı ve kalın kenarlı mercekler olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. İnce kenarlı mercekler ve kalın kenarlı merceklere kısaca bakacak olursak, ince kenarlı mercekler ışığı toplar, kalın kenarlı mercekler ışığı dağıtır. İnce kenarlı mercekler büyük gösterir, kalın kenarlı mercekler küçük görüntü elde eder. İnce kenarlı mercekler hipermetrop yani yakını görememe göz kusurunun düzeltilmesinde kullanılır. Kalın kenarlı mercekler yani ıraksak mercek olarak da adlandırabiliriz. Miyop göz kusurunun düzeltilmesinde kullanılır. İnce kenarlı mercekler daha küçük cisimleri büyütürken bu da daha geniş bir alanı görmemizi sağlar. Gençler unutmuyorsunuz, mercekler ışığın kırılması prensibine göre çalışıyor. Bir merceğe giren ışık ışınları bir merceğe girerken bir de çıkarken iki kere kırılmaya uğruyor. Çok basit bir konudur. Zaten ışık prensipleri genellikle birbiriyle benzer. Unutmayın gençler, evde kalıyorsunuz, bol bol ders çalışıyorsunuz.